Bir zamanlar engin okyanusun ortasında gizemli bir ada vardı. Bu adaya Mercan Adası derlerdi. Kimse adaya yaklaşmaya cesaret edemezdi. Çünkü adanın sırlarını yalnızca cesurlar keşfedebilirdi. Küçük bir sahil kasabasında yaşayan Arda adında bir çocuk vardı. Arda denizi çok severdi. Her gün dalgaların kıyıya çarpışını dinlerdi. Bir gün kıyıya sürüklenmiş eski bir şişe buldu. Şişenin içinde eski bir harita vardı. Harita, Mercan Adası'na giden yolu gösteriyordu. Arda'nın kalbi heyecandan hızla çarptı. "Ben bu adayı keşfedeceğim," dedi. Küçük teknesini hazırladı. Yanına yiyecekler ve pusula aldı. Okyanus dalgalıydı ama gökyüzü açıktı. Martılar teknenin üzerinde çığlık atıyordu. Arda dalgaları yara yara ilerledi. Bir süre sonra sis adayı gizledi ve pusula manyetik şekilde dönmeye başladı. Teknenin yanında bir yunus belirdi. Yunus sıçrayarak Arda'ya selam verdi. "Beni takip et," der gibi işaret etti. Arda şaşkındı ama güvenmeye karar verdi. Yunus tekneyi sisin içinden çıkardı. Sis dağıldığında ada göründü. Ada rengarenk mercanlarla çevriliydi. Kıyıya yaklaşınca denizin altı ışıldadı. Arda adaya adımını attı. Macera yeni başlıyordu. Sahilde yaşlı bir deniz kaplumbağası bekliyordu. "Hoş geldin genç yolcu," dedi. "Adanın kalbindeki sır yalnızca cesaretle açılır." Arda dikkatle dinledi. Kaplumbağa ormanın derinliklerini işaret etti. Ağaçlar devasa boydaydı. Egzotik kuşlar gökyüzünde uçuyordu. Arda haritayı takip etti ama yol dikenli sarmaşıklarla kaplıydı. Bir an geri dönmeyi düşündü. Haritada "suyun şarkısını dinle" yazıyordu. Arda kulak verdi. Yakındaki şelalenin sesi onu çağırıyordu. Şelalenin arkasında gizli bir geçit buldu. Geçidin sonunda parlayan bir kapı vardı. Kapının üzerinde yazıyordu: "Yalnızca temiz kalpler bu kapıyı açabilir." Arda elini kalbine koydu. Cesaretini topladı ve kapıya dokundu. Kapı yavaşça açıldı. İçeride altın ya da mücevher yoktu. Onun yerine kocaman bir ışık küresi vardı. Küre denizin, gökyüzünün ve adanın ruhunu taşıyordu. Işık Arda'nın yüzünü aydınlattı. "Adanın sırrı doğanın kalbinde gizlidir," diye fısıldadı. Arda küreyi yerine bıraktı. Artık sırrı biliyordu. Ada sessizce huzurla parladı. Yunus tekrar belirdi. Arda'yı güvenle kasabasına geri götürdü. Kasaba halkı Arda'yı kahraman gibi karşıladı. Ama Arda sıradan bir kahraman olmadığını biliyordu. O, doğanın sırlarını koruyan bir dost olmuştu. Ve her gece denize baktığında Mercan Adası'nın ışığını görebiliyordu. Masalımız burada sona erdi. Ama bir gün sen de dalgaların ardına bakarsan, belki Mercan Adası sana da sırlarını açar. Umarım sen de keyif aldın. Her masalda yeni bir macera seni bekliyor. Evrenya Masalları'na abone olmayı unutma. Birlikte daha çok masal keşfedeceğiz. Görüşmek üzere küçük dostum.